Merhaba arkadaşlar, ben Toprak. Bugün sizlerle yepyeni bir e, e, neydi lan, ne diyecektim? Ha, şey P E S efsane P E S iki bin on dört efsane olundayız. E, Almeria'daki kariyerimize devam ediyoruz. İlk maç bir bir bitmişti, hatırlayacaksınız. Ama e, şey bu maçtan sonra niye video gelmedi? Ne, e, efsane olun gelmedi, hemen söyleyeyim. E, çünkü e, ben video dışında da oynamadım. P E S'te bir sorun çıkmıştı. O yüzden, ama bugün e, zaten ben son zamanlarda video yüklemiyorum. Bugün Minecraft tek oynuyorum da evi güzelleştireceğiz. Onun dışında e, Skype'da muhabbet çektik gelir gelmez okuldan. Yani çok yorucu olmuştu. Çok yorucu oldu. Ama yani başlarken yorucu oldu çünkü oraya dokun, buraya dokun. Bir türlü üç kişi ayarlayamadık. Niye üç kişi diyeceksiniz. Onu izlerseniz anlarsınız. Oyun Manyağı geldi arkadaşlar. Kardeş kanalımız Oyun Manyağı. Bugün e, Skype'da muhabbete geldi. Sonunda. Tam da onuncu bölüme geldi bizim şansımıza. Ee, onun kanalından bahsettik. Yani kanallarımızı bahsettik. Ee, işte falan. Ee, Almeria'da kariyerimize devam ediyoruz. Video dışında P E S'e girmedim. Ee, şeyi bırak, P E S'e girmedim. Arkadaşlar. E, Efsane bırakın, P E S'e girmedim. Rodri'den bu arada çok güzel bir pas ama kusura bakmasın. Benden iyi bir kontrol yok. Yavaş yavaş gelişeceğiz arkadaşlar. Ee, P E S on dört'te oynayan arkadaşlar bilir. Bunda gelişmek gerçek zor. Gerçekten zor. Ee, benim Abaz yolum görüldü. Yani yüzde yüz gideceğiz. Ama e, bu şey cumartesi benden yok. E, dokuz Mayıs'ta benden video gelmesi imkansız arkadaşlar. Niye diyeceksiniz? Bu arada gol yedik. Niye diyeceksin? dokuz Mayıs'ta bizim yine Riraşe ile, yani bir Riraşe'yiz biz. Kafkas grubumuzun adı Riraşe. Sergio Garcia bu arada gol attı. Riraşe. Riraşe başka bir Volkan var da Volkan Demirel. Ee, başka bir ekibe yardım için e, şeye gidecek. Bizim asıl gösterimiz beş Haziran'da. Sonra bir hafta ya da iki hafta ara vereceğiz. Ee, Ramazan yok. Ara vereceğiz gösteriden sonra ve e, hemen e, bir hafta hafta içi de gideceğiz herhalde diye düşünüyorum. E, diye biliyorum. Hafta içi gideceğiz. Orada bir faul vardı sanki oraya ama e, hafta içi de gideceğiz. Bir
Set up one goal so far.
şey e, Ağustos, bir Ağustos'ta da Abhazya'ya gideceğiz. Yani bizi kesin Abhazya. Pasaportumu daha çıkarmadım ama çıkaracağız. Yavaş yavaş. Orada gerçekten Espanyol tehlikeli oynuyor ya. İlk turda ne yenmeyelim.
He had the chance
Toprak ta nerelerden koştu aldı o topu. Şimdi verdik, açtı Toprak.
doing it alone.
Toprak. Toprak. Çek ya abi, çek ya. Şunu bir çek abi ya. Çek up.
The keeper's got it.
Kötü bir espri oldu ama neyse. Ee,
Mane dumps it long.
ya Rodri niye geri geliyorsun Allah aşkına ya? Niye geri geliyorsun Allah aşkına? E, toprağın olduğu köşeye. Toprak o topu çelemedi.
Long ball forward. Quickly closed down.
Ben video dışında iki maç oynamayı düşünüyorum bugün. Ardından tek Minecraft. Ardından e, bu arada vlog yük çekmiştim ben iki gündür, o da duruyor. Kusura bakmayın, koymayı unutmuşum. E, o vlog koyacağım. Yani ben bugün üç video koyacağım. Ben aklımda şöyle bir ev tasarımı var ama geç gelecek o video. Ee, yani akşam yedi gibi gelecek. Niye?
Here's a long ball into space.
Ya Rodri ya. Ya ne güzel vuracaktım ya. Geldi benden top aldı. Şerefsiz.
Oh, that's delightful.
Bir plase topraktan. Müthiş kaçtı. İstediğim şey bu değildi aslında ama orada dönmeyecektim. Direkt orada vurmayı düşünüyordum ama elim kaydığı için istediğim şutu yapamadı. Bilgisayar. Lan Kore'ye bastım.
Pumps it upfield.
Toprak topu istedi. Rodri kaçtı. Top sekti. Ona rağmen Rodri toprağa verdi. Şimdi Toprak bilmem neye. Faul var orada toprağa ama hakem görmedi. Evet, Toprak döndü. Vurdu. Nereye vurdu? Nereye vurdu?
The keeper was completely
Toprak maça çok kötü başladı. Nereye vurdun be ya? Nereye vurdun ya? Arkadaşlar biz e, böyle duello çekmeyeceğiz yani sorarsınız diye soran yok.
Silva. Timely intervention.
E, yani bize yorum gelmiyor arkadaşlar.
No, possession lost. The forward push gains momentum.
Bu arada Can Premium Minecraft Premium hesap videosuna yorum atarsanız Can'ın size Premium hesap açıyor. Bugün abimize yani oyun manyağına bir tane verdi. İsmini ben bile bilmiyorum da. Hani e, videolarını da izlemedim ama e, en kısa zamanda izlemeyi düşünüyorum.
You have to acknowledge the tested.
Bu arada çok tehlikeli bir an diye telafi etti arkadaşımız.
And they escape imminent danger.
Ah.
Intercepted.
Kal Toprak. Yani e, oyun manyağın gerçekten güzel videoları var. Can zaten göstermişti. Oyun manyağını ben çok beğendim. Şu anda en sevdiğim YouTuber'lardan. Şu anda ilk beşin içinde. Hani en sevdiğim YouTuber kanalını onun için geriye çektim. Ee, sıralamayı da orada bugün Minecraft ev güzelleştirmelerinde konuyu düşünüyorum ama da aklımda bir şey yok.
So the second half gets underway.
Ha, Entity üç yüz üç mü? Ha, Minecraft'ta yok. Neyse, onu ben söylerim yani konuda gelmeyebilir ama gelecek. Bu arada ben e, ne yok. O da kesin. Benim yaptığım
Looking to cut inside. He goes looking.
ya nereye abi, nereye ya? Yuh.
Going to make it through.
Ne güzel arkadan kaçışız. Kimse görmüyor. Vuracağız kafayı, gol olacağız.
Through here.
iki bir seri ya. iki bir seri ya. Toprak. Çok dayanıksız daha. Daha çok dayanıksız. Dayanık ama gelişeceğiz yavaş yavaş. Bir efsane.
Ee, bu arada biz e, bir şeyin videosu çek, çektik. Ee, N B A iki K on beş multiplayer videosu çektik ama onun şarjımız nereye abi nereye? Şarjımız bittiği için onu renderleyemedim, yani video yarıda kaldı, silindi. Ee, on beş dakikayı geçmiş değildi daha. Video silindi. Ee, o yüzden e, şey gitti. O video gitti. Çınar'la yakın zamanda o videoyu çekmeyi düşünüyoruz. Zaten e, Euroleague çekeceğiz. Fenerbahçe ile biri yapacak. Ee, niye Fenerbahçe Euroleague? Önce onu açıklayayım. Ee, Euroleague'e hani eski karakterler yoktu. Onlar geldi. O yüzden biz onları göstermek için e, bunu yapmayı düşünüyoruz. Böyle bir şey yapmayı düşünüyoruz. Ee, öyle yani. Ee, yaparsak yani güzel olacağını düşünüyorum. Herkesin sevdiği karakterler var. yüzde yüz Fenerbahçe olacak. Karşısına kim alacak? O belli değil. Ama yüzde yüz Fenerbahçe olacak. Ben ve Çınar zaten Fenerliyiz. Gerçi bu kanalın tüm sahipleri Fenerli. Furkan atıyorum yani. Furkan Fenerli, Baran Fenerli, ee, Can Fenerli, Çınar'la ben Fenerli. O nasıl bir gol yemektir? Geriz, Keriz. Ee, yine Sergio Garcia. Ee, yani Berra da kanalın üyesi mi? Üyesi değil mi? Onu kararlaştıramadık yani bir türlü. Yani okulda zamanımız olmalı. Skype'da kararlaştırırız. Ee, daha kararlaşmadı. O gelirse ama o Beşiktaşlı. Yani daha belli değil Berra. Ama Furkan şu anda girdi. Baran'ı da bekliyoruz. Bir zahmet girebilir herhalde. Yalnız bu ne biçim? Bu ne biçim? Ezik. Ee, e, evet biz çıktık. Ee, o zaman ben burada maçı durduruyorum. Abone olmayı, like atmayı, abone olmayı ve özellikle de yorum atmayı unutmayın. İyi günler, oyunlar.